Minecraft pardon. <laughs> Minecarft Sevenler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like atın. Bugün ne yapacağız? Güzel bir yerde doğdum, düzenledim biraz. Bugün fabrika yapacağız. Yorumlarınıza yazın yarın ne yapalım. Geçelim. Alayım buradan ben. İlk olarak saman fabrikası. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Yetmeyebilir. Allah belanı versin. Abone olun ve like atın. Bunu da bura. Bunu bura. Bunu bura. Evet. Hop. Bunu buraya geçirdik mi? Bura bura. Yetmeyebilir. İnşallah yeter. Hadi son 5 tane yet. Yetmedi be. Şurası kaldı. Ama ben kapı yaptığım için, kapı yapacağım için bunları buradan alayım. Yetti sonunda be. Evet, bunları dönüştüreyim. Buraya katayım. 9'ar 9'ar katayım. Ana düğmeyi bıraktım, sonra bakalım verecek mi? Verdi. Evet. Fabrikayı yaptık. Sırada 101 yapmak var. Evet. Nereye yapsak? Fabrikanın yanına yapalım bence. Evet evet olur. Video durduracağım, gene geleceğim. Bir yere gideceğim. Evet geldim 101'e, hemen çıktı yapalım. Bunları buradan alayım. Bunları buraya. Evet çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yapalım. Bunu da buraya. Böyle. Asiktir.
İki yanda kazma getirmişim. Ha siktir. Arkadaşlar ben hemen yapıp geliyorum. Evet, bu kadar yaptık. Yapalım. Abone olun ve like atın. Bir saniye. Evet arkadaşlar, tamamladım. Videomuzun sonuna gelelim. Aşağıdan abone olmayı ve like atmayı. Pis creeper. Hadi be. Allah belanı versin. Patlama patlama. Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Bye.